Köylüler çuvalları tuz doldururken padişah da kimse fark etmeden tuz dağının bir yerine iki, içi altın dolu bir kutu bırakmış ve oradan ayrılmış. Köylüler tuzları toplarken içlerinden biri kutuyu fark etmiş ve padişaha götürmüş. Padişah demiş ki ben bu kutuyu tuz toplarken buldum. Açmadan size getirdim, belki önemli bir şey vardır diye demiş. Padişah da sen bu kutuyu açıp içindekileri alabilirdin ama sen bana getirdin. İçindekiler senin demiş ve halkın ne kadar ona sadık olduğunu bir kez daha anlamış.
Kral vezire köylüleri gizlice izlemesini söylemiş. Genç bir köylü herkesten önce doldurmuş çuvalını ve saraya geri dönmek için çıkmış yola. Kenarda yaralı bir köpek görmüş. Hemen ona yardım etmiş. Bu sebepten yarışı kaybetmiş. Vezir her şeyi krala anlatmış. Kral gence neden böyle bir şey yaptığını sormuş. Genç yardıma ihtiyacı olan her canlıya yardım ederim demiş. Kralın hoşuna gitmiş ve genci kızıyla evlendirmiş.
Padişah Tuz Dağı'na tuz getirebileni ödüllendireceğini köylülere söylemiş. Köylüler dayanışma içinde Tuz Dağı'na gidip ödülü paylaşmak istemişler. Fakat köylerde yaşayan yaşlı ve huysuz bir çift onlardan önce Tuz Dağı'na ulaşıp ödüle kendileri sahip olmak istemiş ve köylülerden habersiz yola çıkmışlar. Tuz Dağı'na gidene kadar önlerine birçok engel çıkmış. Birinci engel, ikinci engel, üçüncü engel derken yaşlı çift çok yorulmuş ve Tuz Dağı'na ulaşamamış. Oradan geçen genç bir çoban yaşlı çifti görüp sormuş. Sizin burada ne işiniz var? Durumunuz çok kötü gözüküyor. Yaşlı çift ise biz açgözlülük yaptık. Köylülerden habersiz padişahın ödülü için yola çıktık ve sonucunda bu hale geldik. Çoban şaşkın şaşkın bakmış. Yaşlı çift çobana köylülere haber vermesini istemiş. Köye giden çoban onlara köylülere anlatmış. Köylüler ne kadar bu duruma sinirlense de bizim gözümüz padişahın ödülüne değil, yeter ki köyümüze tuz gelsin demiş. Köylüler çobana Tuz Dağı'na gitmesini istemiş. Çoban kabul etmiş, tüm engelleri aşmış ve Tuz Dağı'na ulaşmış. Tuz Dağı'na onu güzeller güzeli bir prenses karşılamış. Prenses padişahın kızıymış. Çoban tuzu ve kızı alıp geri dönmüş. Tuzu gören köylüler ve kızına kavuşan padişah çok sevinmiş. Çoban ödülü sormadan köyden ayrılırken padişah dur nereye, senin gibi yardımsever birisini kaybedemem. Prenses ile evlenmesini istiyorum demiş. Çoban ne diyeceğini bilememiş. Çok sevinmiş. Kırk gün kırk gece düğün yapmışlar. Açgözlü olmak tüm felaketleri yanında getirir. Dayanışma ve yardımseverlik ile tüm zorlukları aşarız.
Padişah, genç padişahın özür niyetine onun ülkesini yönetmesini istemiş. Genç padişah biraz düşünmüş. Aklına bir fikir gelmiş. Adamlarını çağır, çağırtıp iki ülkeyi birleştirmiş. Böylece iki ülkeyi de yönetmiş. Aradan yıllar geçmiş. Genç padişah büyümüş. Evlenme vakti gelmiş. Babaları üç oğlunu da aynı anda evlendirmek istemiş.
Ülkedeki bütün genç kızlara haber verilmiş. Bütün genç kızlar yemek yapmış. Üç kardeş yemeğini beğendiği kızla evlenmiş. Mutlu ve huzurlu yaşamışlar.
Tuz masalı. Misafir padişah oğlunu tanımış. Baba oğul kucaklaşmışlar. Padişah küçük oğlandan özür dilemiş. Sonra oğlu babasına kendi memleketini gezdirmiş. Mem- memleketin her yerinde tuzdan heykeller, evler varmış. Padişahın sarayının bahçesinde tuz havuzu varmış. Halk padişahını çok severmiş ve ona çok saygı duyarmış. Bütün bunları gören baba padişah ne kadar büyük hata yaptığını anlamış. Oğlundan özür dilemiş. Ülkesine dönüp onlara diğer çocukların olanları diğer çocuklarına anlatmış. Herkes tuzsuz bir hayat olmayacağını anlamış. Bundan sonra her yıl baba padişah ve oğul padişah yılın belli bir gününde bir araya gelip tuz şenlikleri düzenlemişler. Halka hediyeler dağıtmışlar ve çok eğlenmişler. Baba oğul birbirlerini affedip sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bade Demirtaş.
Olan bir ülkenin padişahı halk ile birlikte uzun zaman harcayarak Tuz Dağı'na yol yapmış ve bir yarışma düzenlemiş. Tuz Dağı'ndan çuvalla tuz indirme yarışması. Herkes tuz çuvallarını indirirken iyi niyetli bir köylü yoldaki kayaları temizlemiş. Hem de bulduğu bir kese altını getirerek hem de hem ödülü hem de padişahın sevgi ve güvenini kazanmış.
Köylüler Tuzdağı'na gitmek için yola koyulurken hükümdar onlara "Eğer çok tuz toplar ve toplayamayan hasta ve yaşlı köylülere tuz verene ödül vereceğim." demiş. Köylüler hep bir ağızdan "Diğer köylülere yardım etmek için ödüle ihtiyacımız yok." demişler. Hükümdar bundan çok hoşlanmış ve tüm köy halkına kırk gün kırk gece ziyafet vermiş.
Başlamış. Her biri padişaha tuz çuvallarını getirmiş. En arkada kanter içinde gelen bir genç varmış. Padişah o gence sen niye en arkadan geldin? Sen en baştaydın diye sormuş. Genç de bir köy, köylünün taşa takılıp düştüğünü gördüm. Ona yardım ettim padişahım der. Padişah gülerek gence iyilik yapma kabiliyetinden olup da yapmayan insan suç işlemiş sayılır. İyilik hiçbir zaman boşa gitmeyen bir yatırım der.
Padişah yarışma yapacağını söylemiş ve yarışma günü gelmiş. En önde giden bir genç uçurumdan düşmekte olan bilge kadını kurtarmış. Bilge kadın da demiş ki bu dağda bir kulübe var. O kulübeyi bul ve içindeki altınları al. Genç de öyle yapmış ve altınları padişaha vermiş. Padişah da altınlar artık senin deyip onu sarayda görevlendirmiş.